Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyorum ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyifler yerindedir. Şöyle güzel bir beğeni atıp kanala abone olursanız benim de keyfim gayet yerinde olacak. Şimdi oğlum içeride birileri var. Hepsi buraya gelmiş. Ne yapıyorsunuz? Gıdı gıdılar. Oğlum şş. Neyse arkadaşlar şu mini alayım. Galiba ihtiyacım olabilir. Şöyle bakacağım. Tamam. Bunlar üst kata doğru çıktı. En az iki gördüm. Lan. Hadi bakayım. Bir sprey 2 kill. Bak güzeldi. Bu güzeldi. Lan. Hayır hayır hayır, hayır. Arkadaşlar. Oğlum bu bana yapılır mı, bana? Aa. <laughs> Aslan. Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti ya. Adam beni tavayla götürecekti arkadaşlar ama helal olsun sana. Vallahi arkadaşların intikamı için ne varsa elinde onunla savaşmaya geldin şimdi. Bunların sonuncusu galiba yukarıda. Evet. Sesleri duydum. Aha, karşı binada da mevzu var. Oğlum bu size uyarı atışıydı. Apollo burada. Vaktiniz varken çıkın gidin diyorum. Yoksa lobiye gidersiniz. Şimdi şu üst kattakine bir bakacağım arkadaşlar. Bak. Ne yapıyorsun lan? Hadi bakayım. Oğlum arkadaşlarını yedim bitirdim. Sen hala yukarıda yatıyorsun ya. Gel rushla veya şey yap, neyse. Herkesin bir oyun tarzı var. Karışmamak lazım şimdi. Oo, M4. Severiz. Arkadaşlar sağlık çantası, kask 3, M416. Ben nereye geldim ya? Pazarda arasam böyle loot bulamazsın yemin ediyorum ya. Vallahi bu güzel oldu. Bak bu hoşuma gitti. Bu hoşuma gitti. Aha gördüm seni. Seni bir bitireyim kardeşim. Var ya bir an hareket edecek sandım ya. Tamam. Kill çaldırmadık. Bu arada şöyle arka taraftan da böyle bir atış sesleri geliyordu. Oraya da bir bakacağım. Buradakiler ne yapmış önce? Bak gördüm. Orta C'ye oynadılar. Orta C'ye oynadılar. Şimdi. Aha. Bak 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 nasıl geliyorlar ya. Sinsilere bak. Seni bir bayalım. Oğlum bak. Şş. Military yaktım. Sizi de yakıyorum. Bu map'i de yakıyorum ya. Evet çok pis gaza geldim. Dur bakayım. <laughs> Yanıyorsun. Fuat abi. Aha araba geliyor. Arkadaşlar arabayla gelmiş. Dur bakayım o nereye gitti? Bu tarafı süründüğüne göre onun yanında bir yerde. Kardeş bizde molotof bitmez. Bir ateş daha.
<laughs> Bak bak yere yattı. <laughs> Atışa yattı adam arkadaşlar ya. Güzel. Epeydir böyle molotofla değişik killer almıyorduk. İyi oldu. Yani bombayla molotofun çok önemi çok büyük arkadaşlar. Kullanın bol bol. Lan. Oğlum. Şş. Allah'ım Allah'ım ölümsüz bot yapmışlar ya. Ya seni bitireceğim. Senin yüzünden yarım belli oldu. Seni bir alalım. Oo, M24'ler. Güzel bir kapışma dönüyor. Burada ne varmış? Tamam. Sana bir deneyelim ama bunlar en az iki kişi antende bu arada. Lan. Oğlum. Arkamdan da ses geliyor. Ya sizi bana sayıyla mı verdiler? Oo. Yerimi fark etti tabi. Bu arada seni bir alalım. Bu güzel oldu. Kilimi çalanın takım arkadaşını bitiririm. Evet, yukarıda bir daha kaldı arkadaşlar. Oo, sisler filan. Adamlar güzel oynuyor yalnız. Şunlara bir oynayalım artık, gördüm. Seni bir alalım. Bak bak, zıp zıp arkadaşın yanına nasıl geçiyor. Tamam. Bir bomba deneyeceğim. Tüm Hacı Bekir sevenlere gelsin arkadaşlar. Yakala. Oo, o da bomba attı. Bu arada bir baygın bir ölü var. Güzel. Güzel. Şimdi diğer arkadaşım bunu geçmesini bekleyeceğim. Buna geçmesini. Yalnız hala ses almadım. Şimdi geçti. Bak hareketleri kes. Oğlum senin yüzünden kötü bomba attım ya. Bekleyin geliyorum lan. Aslında şu sol tarafa bir molotof atsam güzel olacak. Şöyle bir bırakayım kafaları karışsın. Lan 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 lan. Hadi bakayım. Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Az daha gidiyordum. Bak az daha götürüyordu beni. Güzel oynadılar. Helal. Bu arada militeride 16 kilo ulaştık. Güzel bir başlangıç oldu ama kalan kişi sayısı keşke biraz daha fazla olsaydı. Bakalım bu maç nerelere gidecek? Artık şu lootlara bir çökeyim ya. Burada birinde M24 falan da vardı arkadaşlar. Bakar mısınız? M4'ü direkt fullüyoruz. Çiçek gibi loot oldu ya. Şuradan M24'ü de bulayım. Ondan sonra olaylara akalım. Oo, burada bir sahipsiz drop var. Burada bir sahipsiz drop var. Drop'u yemişler mi? Evet yemişler. Bakalım içinde ne varmış? Belki silah bırakmışlardır. Groza var.
Seni bir alalım. Tertemiz. 7.62 çok fazla olmadığı için arkadaşlar şu an M4 ile devam edeceğim. Hadi bakayım. Lan. Oo. Gördüm seni. Hadi be. Adama hiç vuramadım. Adama hiç vuramadım. Sol tarafında da var. Bunlar kime ateş ediyor? Seni bir alalım. Beyefendi. Ense kökünü ateş ettim. Hala ölmüyorsun ya. Bunun arkadaşı evde kaldı galiba. Evet, şu an gördüm. Galiba burada iki ekip var. Bir tanesi drop'un orada olabilir. Çünkü adam taştan yani drop'a doğru, o yöne doğru cover almıştı arkadaşlar. Aslında şöyle şu evi kullanabiliriz. Oo, buradaki evde de var. Güzel. Acaba iki kişi mi kaldılar? Yoksa tek kişi mi bilmiyorum. Tek de olabilir. Bak. Hadi bir göster. Oğlum tam bakmayacağım zaman bakıyorsun sen de ya. Aslan. Bu uyarı atışıydı. Bu vaktim varken git atışı. Hadi oğlum. Ama artık var ya bak, bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Artık bu işin adını koymamız lazım. <laughs> Adam bomba atarken yakaladım ya. Kardeşim elinde kar 98 var. Çatışsana, ne yapacağım bu bomba işlerini ya. Oyunun başına takip ettin herhalde, herkesi yaktık falan. Lan. Aha öbür ekip geldi. Kardeşim seni de bitirelim. Gördüm bu arada. Hangarın arkasında biri. Arkadaşlarını çağır gelsin. Sırayla alıyorum. Takım takım gelin böyle. Hoşuma gitti. Oo. Bir tane sol evde, bir tane sağ evde. Oğlum kime ateş ediyorsun lan? Şş, duvarı deleceksin, duvarı. Sen ne yapıyorsun? Sen bir geç yerine kardeşim. Dur bakayım oradaki loot'a çökecek mi bu adam? Mini'den kar 98'e geçebilir. Hadi ama silahın ucu gözüküyor.
Oo, <laughs> tam tahmin ettiğim gibi. Bak bak bak, hareketleri kes ya. Oğlum kıvrak. Tamam. Duvardan görüyoruz arkadaşlar. Bu soldaki ne yapıyor ya? Bu soldaki iyice kendini deli ettin oğlum kendini. Ne yapıyorsun ya? Şşş. Tamam bekle, sana da mermi atacağım. Bu kadar hevesli olduğunu bilmiyordum ya. Dur bakayım. Hareketleri kes ya. Al. Merak etmeyin. Bir ona bir ona bak şu an çok hoşuma gitti. Sağlı sollular ya. Adam ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Vallahi dikkatimi dağıttı yemin ediyorum ya. Evin içinde koşturup duruyor. Yerinde duramıyor ya. Kardeşim kurt mu var karakterde? Aa. Bir tane daha değseydi bu arada düşmüş olabilirdi. Yalnız arkadaşlar alan da geliyor. Bunları aslında alana sokmayabiliriz. Şöyle yapacağım. Şöyle sis attı mı güzel olur. En azından arabaya sprey yemem. Dur bakayım bu sefer bakacak mı? Kardeşim gaz da geliyor. Sizi alanda bekliyorum. Şimdi güzel bir yere attık. Aha bizimkisi koşuyor. Seni bir alalım. Totti. Bir zamanların efsanesi. Lan. Oğlum dur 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 dur. Bak. Tekniğini iyi ama biraz geliştirmen lazım benim karşımda kardeşim. Adam yemin etmiş ya. Güzel. İntikam istiyor. Render bug'ına gitti. Şöyle aşağıdan rahat görebilir miyim acaba onu? Yalnız o alan bir tık yorabilir kardeşim. Yani canını fullleyemezsin. Ben sana yese atsam düşersin kas gücün olsa bile. Bak bak bak. Güzel oynuyor. Doğru zamanda doğru hamleler yapıyor. Hayda adamı geçirdik. Hadi bakayım. Sen iyisin yalnız. Arkadaşlar gerçekten bayağı bir zorladı beni. Ama güzel bir kapışma oldu. Vallahi eline sağlık, güzel. Yordun beni. Helal. Bu arada 5 kişi kaldı ve 22 kilo ulaştık arkadaşlar. Yeni yılın belki de en iyi maçı şu anlık bu maç olacak. Hadi bakayım.
Şöyle bir 25-26 yapar mıyız? Yaparız. 27 de yapma ihtimalimiz var ama inşallah hepsini yakalayabilirim. Arkadaşlar alana bakar mısınız ya? Bildiğim Pochinki'ye daraldı ya. Şimdi herkes bir çatıda. Fix. Yani oyunun başında güzel oluyordu da oyunun sonunda bir tık ilginç olabilir. Drop'u da buraya atmış. En azından kimse kimseyi vurmadı. Bu güzel bir haber. Derken derken lan oğlum şş. Adam iki baygın yaptı ya. Gördüm. Seni bir alayım. Bir alana bir bedava olsun. Hadi bakayım. Son 3 kişi kaldı. Onlardan bu arada 2 baygın var. Oğlum bir kendiniz kaldırın. Şöyle güzel bir son olsun. Bak. 27 kile doğru gidiyoruz arkadaşlar. Adım adım. Şimdi iyice bir alanı ortalayacağım. Acaba neredeler? Hadi ya. Alana da ölmezsin canım kardeşim ya. Son 2 kaldı. Gördüm birini. Lan. Tamam. 1 vs 2'yiz arkadaşlar. Ayak sesini de aldım. <laughs> Gel gel yapıyor. Aslan parçası. Şu benzini de alayım arkadaşlar. Şimdi ateş mateş ederler. Kazayla benzine çarpar. Canımız bir kalır ya. Şimdi şöyle fake smoke'lar atacağım arkadaşlar. Belki dikkatlerini dağıtabilirim. Tam olarak hangi binada olduklarını tespit edemedim yani. Sürekli yer değiştiriyorlar. Oğlum bak zaten ölüyordunuz. Sizi darlayanları vurdum ben ya. Dur bakayım. Alanın iyi noktasındayım yani. Çok küçük kaldı. Böyle de son vermezsin PUBG ya. Haydi. Önümüze attı. Şu çatıyı alalım. Aha. Bir dakika. Nereye bakıyorsun? Aslan. Arkana yaslan. Seni bir bitireyim. Hadi bakayım. 1 vs 1'iz arkadaşlar. Bu evde olabilir mi? Yok. Bu benim altımda. Tamam. Oğlum oyun kite kalmasın. Oradan atış geçer mi? Silahın ucuymuş ya. <laughs> Elindeki DP herhalde arkadaşlar. Şu an gördüm. Şöyle bir yakar mıyız? Yanmıyor mu? Allah Allah, nereye gitti o ya? Dur bakayım. Yakala.
Arkadaşlar son bombamı atacağım. Ama artık düşmen lazım ya. Tamam. Dur bakalım başka nasıl oynuyor. Aha bomba çekti. Bir dakika. Hadi bakayım. Bu maçı istiyorum demiştim. Evet arkadaşlar, bu nasıl bir bölüm oldu ya? Oyun Pochinki'de bitti bu arada. Yani en son çatılarda falan kaldık. Alanda bayağı bir daralmıştı. Son pusucu kardeşimizi de yakalamış olduk. Militeriden çok sağlam bir kill'le çıktım. Aynı zamanda devamı da çok güzel bir şekilde ilerledi ama kalan kişi sayısı bir anda düştüğü için 26 kill alabildim. 30 yapamadık. Bu arada umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Yeni yılın kill rekoru oldu bu maç. Daha iyilerini inşallah sizin desteklerinizle birlikte zamanla sizlere sunmaya çalışacağım. Bu arada hasarımı merak ediyorum. Acaba ne kadar hasar vurmuşuz? Evet, totalde 26 kilimiz ve 3447 hasarımız var arkadaşlar. Yaklaşık 35 kill değerinde hasar vermişim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şöyle destek amaçlı videoma like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.